Merhaba arkadaşlar. E, meyve toplama aparatı yaptık. Daha önce de vardı. Bunu bugün yaptık tekrar. Bu eski bir kornişimiz. Biz ona geçirdik. E, tabii e, ağız kısmı biraz daha geniş olunca içine girmedi. Biz de bu sefer ocakta Coca-Cola şişemizin başlığını ısıttık. O şekilde hemen soktuk. E, donunca da e, kornişimizi sımsıkı tuttu. Eğer böyle bir perde şeyi değil de başka bir sopanız varsa da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Eğer sopanıza girmiyorsa e, ocakta ateşin üzerinde şu kısmı ısıtıp direkt sopanızda sokabilirsiniz. Meyveleri biz bununla topluyoruz. Uzanamadığımız yerlerde kolay oluyor. Bir müddet burada yoktuk. O yüzden meyvelerimiz bayağı olgunlaşmıştı. Ve yüksek dallardaki meyveleri biz bununla toparladık, topladık. Şöyle sopamızın uzunluğunu göstereyim. Bizimki üç metre falan bir uzunlukta. Şöyle. Herhangi kola, su şişesi. Sizler de böylece kolay meyve meyvelerinizi çok kolaylıkla toparlayabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Mer- merdivenden düşme riski yok. Yakında olanları ellerinizle toparlayabilirsiniz zaten. Kola şişesinin burasını makasla şöyle kıvırtıp kesebilirsiniz. Ya da bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Yüksekliğini ne kadar uzun isterseniz o şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Şurası ısıttığımız için bu şekilde burada donup kalıyor zaten.
Evet, geldi.